Arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün köydeyiz. Bugün size köpeği göstereceğim. Buzağları göstereceğim. Yani köy dedim yayla. Ve atı, ata bineceğiz, onu göstereceğim size. Ha, burada bir tane köpeğimiz var. Gel.
Eymen gel göstereyim.
Bak, dedem yemek veriyor şu anda köpeğimize. Dedemi göstermeyek de şimdi. Linç yemeyek. Yakışıklı olduğu için. Dedem yakışıklı olduğu için linç yemeyelim. Arkadaşlar şöyle e, yayla var bir. Bakın dağlara bakın. Bakın burada köpek, şöyle göstereyim.
Gel. Gel kaç gel kaç. Kaç.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi buzağların yanına gidiyoruz. Bakın burada buzağlar var. Bakın arkadaşlar. Buzağlar burada. Gördüğünüz gibi şunun tipine bak. Ne yakışıklı. Değil mi?
Aldın mı şeyleri? Ha nerede baba? Aldın mı çantayı?
Dedem konuşuyor arkadaşlar.
He?
Dedem değişik konuşuyor. Vallahi bilmiyorum. Şimdi size köpek, köpeğin en sakin halini göstereceğim. Bakın yemek yerken ki bir köpek. Görüyor musunuz? Tipe bak. Şşt. Reis. Şşt. Sus. Şimdi biz bebelerin yanına gidiyoruz. Ondan sonra atın yanına gidiyoruz. Susun bir ya. Geliyorum oraya. Siz benim arkamda ayrılmayın. Şöyle arkadaşlar böyle. Benim arkamdan ayrılmayın.
Bunlar falan gezdik dolandık.
Benim arkamdan ayrılmayın. Ve konuşmayın.
Onlar hepsiler gittiler.
Eymen Yusuf. Atın yanına gideceğiz biraz.
Ya.
Ses olun.
Benim
Şunlara dokunmayın bak, ısırgan bunlar.
biliyorum.
Arkadaşlar burası bizim kurban kestiğimiz bölge.
Ben ben ısırgan olduğunu biliyorum.
Lena sus. Biriniz Lena'nın elinden tutsun. Üçünüz de tutsun.
Ben onu elinden tut. Sen tut.
Eymen iki, ikiniz de Lena'nın elinden tutun. Arkadaşlar biz burada kurban kesiyoruz.
Lena onlara basma.
Kurban bayramında.
Abi.
Basabilir dokunmadığı sürece.
Çok ısırgan var.
Bakın burası kan, kan çeşidi. Isırgan basarsan bir şey olmaz. Dokunursan, dokunursan bir şey.
Baksana da.
Bakın burada dere var.
Girme oraya.
Şimdi arkadaşlar atın yanına gidiyoruz. Ele tutun dedim ben size.
Aa bizim at orada beyaz olan.
Çukurlara basmayın.
Lena şey yapıyor. Gelmiyor.
Ele tutuşun. Ne tut ellerini.
Lena gelmiyor.
Lea Le bunların elini tut.
Hani şuradaki beyaz at var ya.
Tut. Tutuşun elle.
Hemen şurada beyaz at var ya.
Şu beyaz mı?
Evet.
Susun bir sessiz olun. Bakın arkadaşlar.
Abi bizim at kız, kız mıydı?
Evet. Şuradaki at bizim, birazdan yanına gideceğiz şimdi.
Tekmeler mi?
Tekmelemez. Arkasına gidersen tekmeler.
Abi birlikte çekilelim mi hep birlikte?
Ama ısırabilir.
Beyaz at benim.
Yok. Tam çekiniriz.
Hemen
Arkadaşlar. Siz sorun bir. Bir su. Şş. Ben size, ben size ele tutuşun dedim.
Bir, iki, üç, dört.
Ve konuşmayın.
Neden ellerimizi bırakıyor? Bıraktığınız yerime.
Durun burada. Durun burada. Gel. Durun burada.
Bekle bak ben. Dur gelmiyorum.
Bekle dur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
İnekler
Atımız. Birazdan üstüne bineceğiz de. Babam bekliyorum. Şimdi dedem kızıyor. Tek başına binme diyor. Şimdi kaçar maçar. Sonra bana kızar.
Ay şu öndeki de bizim. Ona e, şey binmedi mi?
Bu bizim değil. Evet arkadaşlar, ben şimdi tuvalete gidiyorum.
Babaannemiz yaşlı yaşlı babaannemiz binmedi mi? Bindi uzaklara gitmiş.
Tamam, bay.